İran'daki Azerbaycan Büyükelçiliğine yapılan saldırıya Ankara sessiz kalmadı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, Azerbaycan Meclis Başkanı'na taziyelerini iletti.
Çok vahim bir olay. Malum büyükelçilikler görev yaptıkları ülkelere başka ülkelerin emanetidir. Bunların çok iyi bir şekilde korunması lazım. Ben çok hızlıca bu konu üzerinde soruşturmanın yapılmasını, faillerin bulunup tam olarak cezalandırılmasını bir yükümlülük olduğunu düşünüyorum.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay da sosyal medyadan saldırıyı kınadı. Dışişleri Bakanlığı sorumluların derhal bulunarak adalete teslim edilmeleri ve tekrarının yaşanmaması için gerekli tüm önlemlerin alınmasını istedi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da Azerbaycanlı mevkidaşı Ceyhun Bayramov'u aradı. Üzüntüsünü ifade etti. Türkiye'nin Azerbaycan'ın her zaman yanında olduğunu özellikle belirtti. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik de saldırıyı kınadı. AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş da Kütahya'da konuyu değerlendirdi.
İran makamlarının da bu olayı bütünüyle aydınlatacağını, arkasındaki gerçek meselenin ne olduğunu dünya kamuoyunun gündemine getirmesini temenni ediyoruz.